M H P lideri Devlet Bahçeli, C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in mecliste Gazze için yaptığı olağanüstü toplantı çağrısına vakit laf değil, iş ve icraat üretme vakti diyerek tepki gösterdi. Özel'i Gazze istismarı yapmakla suçladı.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel, meclisi Gazze için olağanüstü toplantıya çağırdı. Yanıt M H P lideri Devlet Bahçeli'den geldi. Bahçeli, Gazze'de yaşanan açlık ve kıtlık için bin dokuz yüz kırk üçte yaşanan Bengal kıtlığını örnek verirken Özel'i Gazze istismarı yapmakla suçladı. Vakit laf değil, iş ve icraat üretme vaktidir. Her ihtimali dikkate alan, atılgan, cesur ve çevik siyasi iradenin kararıyla somutlaşan Türkiye'nin duruşu, bölgesel ve küresel bağlamda paylaştığı ısrarlı görüşler ortadadır dedi. Olağanüstü toplantıya gerek olmadığını da açıklamasına ekledi.
Ülkücü Hareket'in bilge lideri
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın barış ve diyalog çağrıları için umut ışığı yorumunu yaptı Bahçeli. Özel'e Cumhur İttifakı üzerinden de yüklendi. C H P Genel Başkanı ile beraber yanında yöresinde safa giren ideolojik önyargılı ve ilkesiz yandaşlarının Cumhur İttifakı aleyhine estirdiği fitne rüzgarının bizim nazarımızda hiçbir değer ve ehemmiyeti olmayacaktır dedi. Cumhur İttifakı'nın her geçen gün daha da güçlendiğine dikkat çekti.
Devlet Bahçeli Bey.
M H P lideri sözü C H P'li belediyelerdeki yolsuzluk ve rüşvet soruşturmasına da getirdi. C H P'nin soygun ve vurgun düzeninin sevk ve idare merkezine dönüştüğünü söyledi. C H P'nin gündemi ve siyaset güvertesi yalan, riya, iftira ve dedikodu üzerine bina edilmektedir. Türk milleti böylesine çirkef, eğrelti, engelli ve umutsuz vakıa olan siyaset önermelerine asla prim vermeyecektir diye ekledi.